9 Aralık Cuma sabahından hepinize günaydın arkadaşlar. AlgoTrade Bot platformu Bitsgap'in katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz 3 dakikada Bitcoin videomuza hoş geldiniz. Korku endeksimiz 27 puanda, BTC 91.000 dolar, içinde bulunduğumuz günün pivot seviyesi 90.699 dolar. Bir önceki pivot seviyesinin daha altında bir pivot seviyemiz var. İçinde bulunduğumuz güne bu sebepten kaynaklı bir eksi puan verdik. Güne pivot seviyemizin üzerinde başlamışız. Pivot seviyemizin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bundan kaynaklı da içinde bulunduğumuz güne bir artı puan veriyoruz ve MRC indikatörümüzü açıyoruz. MRC indikatörümüzün hareketli ortalaması içinde bulunduğumuz günün pivot seviyesini yukarıya doğru kırarak burada bir al sinyali oluşturmuş. İçinde bulunduğumuz güne bir artı puan daha verdik. Dolayısıyla bir eksi puan, iki tane artı puan var. Bu metrikleri gün içerisinde yakından takip edeceğiz. Düşüş esnasında aşırılık bölgemizde fiyat dipleri düşerken RSI dipleri bu düşüşü desteklememişti. Ardından şöyle bir yükseliş geldi scalper arkadaşlarımız için. Geçelim 1 saatlik grafiğimize. 1 saatlik grafiğimizde arkadaşlar pivot seviyemizin üzerindeyiz. Hareketli ortalamamızın altındayız. Dünkü düşüş esnasında pivot seviyemizin üzerinde olmamız güzel bir şey bullish anlamda. 4 saatlik grafiğimize geçtiğimiz zaman 4 saatlik grafiğimiz oldukça güzel. Aşırılık bölgesinde uyumsuzluk vermemişti. Daha sonrasında bir düşüş hareketi. Bu tarz düşüş hareketlerine biliyorsunuz kandırıkçı düşüş hareketleri diyoruz. Hareketli ortalamaya fitil attı. Pivot seviyesinin üzerinde mum kapattı. Şimdi bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin kırılımını yakından takip edeceğiz. Böyle kırılımı 4 saatlikte büyüttüğüm zaman bakın aşağıdan pivot seviyem geliyor. Yukarıdan düşen trendim geliyor. Burada bir daralan üçgen formasyonu oluşuyor. Hafta bitmeden hareketli ortalamamız pivot seviyemizi yukarıya da kırabilir. Bunu da yakından gözlemlemek lazım. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinde 4 saatlikte pivot seviyesinin aşağıya kırılımı, yukarı yönlü fiyat hareketlerinde de düşen trendin yukarıya kırılımını takip edeceğiz. Günlük grafiğe geçiyorum. Günlük grafiğimizde içinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesi 88.686 dolar üzerindeyiz. Böyle RSI'mizi büyüttüğümüz zaman RSI'miz hala da hareketli ortalamamızın üzerinde, aşağıya kırarak bir sat sinyali vermedi. Bu sinyal oluşursa sizleri bilgilendireceğim. Böyle hareketli ortalamalarımızı açtığımız zaman dünkü düşüş hareketinde bakın 50 hareketli ortalamamıza fitil atmışız. Yani 50'yi yukarıya kırıp Retest almışız gibi görünüyor günlük grafiğimizde. Aşağıda 50 hareketli ortalamamız, yukarıda 100 hareketli ortalamamız. Daralan bir range'de fiyat bir süre gidebilir. Grid botlara uygun bir zemin oluşabilir. Bitsgap eğitim videolarımızı lütfen izleyiniz diyorum ve haftalık grafiğe geçiyorum. Haftalık grafiğimizde çok önemli bir veri oluştu arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz yılın pivot seviyesi 96.118 dolar. İçinde bulunduğumuz yılda pivot seviyemizin altındayız. Ayıların kuvvetli olduğu bir bölgedeyiz. 3 dakikada Bitcoin'in sonuna geldik. Lütfen beğenin, yorum desteğinde bulunun, paylaşım desteğinde bulunun. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın.